Bilinçaltı bilinçli hale gelene kadar hayatınızı yönetecek ve siz ona kader diyeceksiniz. Bu sözü daha önce duymuş olabilirsin. Belki de duymadın. Ama eğer bu videodaysan, o sözün derin anlamını kendi hayatında deneyimliyorsun demektir. Bazen bir ilişki biter, bir arkadaşlık sonlanır, bir yol ayrımına gelirsin ve bırakmak istersin. Artık tutunmak istemezsin ama ne kadar denersen dene, o kişi, o anı, o duygu zihninde dönüp durur. Yıllar geçse bile sanki dün yaşanmış gibi tazedir acısı. Kalbin sıkışır, nefesin daralır. Neden unutamıyorum diye sorarsın kendine. Neden bu kadar zor? Sana acı bir gerçeği söyleyeceğim. Ayrılığın acısı, kopamamanın ıstırabı, zamanla geçen, basit bir oyalanmayla unutulan veya sadece bir mantrayı tekrarlayarak çözülen bir şey değildir. Eğer öyle olsaydı, bunca yıl sonra bile o anıları yeniden yaşayan, o acıyla kıvranan kimse olmazdı. Asıl sorun, bırakmaya çalıştığın o kişi değil. Asıl sorun, o kişinin senin zihninde neyi temsil ettiği. İnşa ettiğin bir hikaye, gerçekleşmeyen bir vaat, o bağın içinde sıkışıp kalmış kendinin bir versiyonu. İşte bu yüzden ne kadar görmezden gelmeye çalışsan da o duygu, o acı orada durur. Neden mi orada durur? Aşk olduğu için değil, zihnin bir yanılsamaya tutunduğu için. Carl Jung bunu en acımasız şekilde açıklamıştır. Bilinçaltını bilinçli hale getirmedikçe hayatını o yönetecek ve sen ona kader diyeceksin. Bunun anlamı ne biliyor musun? Eğer neden hala bağlı olduğunu anlamazsan, aynı acıyı tekrar tekrar yaşayacaksın. Aynı tuzağa düşeceksin defalarca. Kendine hiç sordun mu, biri hayatından çıktığında aslında neyi kaybettin? Bir düşün, acele etme cevap vermek için. Çoğumuz, sevdiğim birini kaybettim deriz. Ama gerçek cevap nadiren budur. Eğer o kişi gittiğinde kendini boşlukta hissediyorsan, bu onun senin içindeki bir boşluğu doldurduğu içindir. Kendi başına doldurmayı hiç öğrenmediğin bir boşluğu. Eğer o kişi olmadan kendini güvensiz hissediyorsan, bu onun onayına ihtiyaç duyduğun içindir. Yeterli olduğunu hissetmek için. Eğer hayatının anlamını yitirdiğini düşünüyorsan, bu onun sana kendini canlı hissettiren tek şey olduğu içindir.
Ama işte en can alıcı nokta geliyor. Bu hisler aşk değil, bu duygusal bağımlılık. Ve bunu görmedikçe o bağa, o yanılsamaya bağlı kalmaya devam edeceksin. Sadece o kişiye değil, aynı duyguyu sana hissettiren herkese bağlanacaksın. Çünkü sorun asla o kişi olmadı. Sorun senin o boşluğu kendi başına dolduramaman, o onayı kendine verememen, kendi anlamını bulamaman. Sorun kendini henüz tanımaman. Zihninin sana oynadığı oyunu görüyor musun? Kaybettiğin kişi senin idealize ettiğin, zihninde yarattığın bir versiyonuydu. Gerçeği değil. Eğer gerçek olsaydı acı çekmezdin. Eğer gerçek olsaydı şimdi burada bu videoyu izliyor olmazdın. Bu yüzden idealize etmeyi bırakmanın zamanı geldi. Gerçekle yüzleşmenin zamanı geldi. Bağlılık, gerçeği filtresiz görmeye karar verdiğin anda çözülmeye başlar. Sadece güzel anıları hatırlamakla yetinme. Her şeyi hatırla. Ve hatırladığında kendine şu son soruyu sor. Gerçekten asla var olmayan biri için acı çekmeye devam etmek istiyor muyum? Bu soruya dürüstçe cevap verebiliyorsan, o zaman özgürleşmek için dev bir adım atmışsın demektir. Şimdi sana o acıyı yaşamadan nasıl bırakabileceğini, o yanılsamayı nasıl yıkabileceğini anlatacağım. Birinci anahtar. Bilinçaltının tuzağını anlamak evet. Carl Jung'a geri dönüyoruz. Bilinçaltı oyunlar oynar. Sen birini bırakmaya çalıştıkça zihnin o kişiyi daha da özel hale getirir. Sanki ondan başkası yokmuş gibi. Bu, geçmişteki olumlu anıları parlatıp olumsuzları silerek olur. Tartışmaları unutursun, kırgınlıkları görmezden gelirsin. Geriye sadece o mükemmel kişi ve onunla yaşadığın eşsiz anılar kalır. Zihnin seni acıtan gerçeği değil, seni güvende hissettiren yanılsamayı korumaya programlıdır. Bu bir savunma mekanizmasıdır ama aynı zamanda bir hapishanedir. Bu yüzden ne zaman o kişiyi düşünürsen kendine şunu hatırlat. Bu benim zihnimin yarattığı bir hikaye. Gerçeğin tamamı değil. Bu kişiyi idealize etmeyi bırak. Onu olduğu gibi kusurları ve sana yaşattığı acılarla birlikte hatırla.
Bu idealize edilmiş imajı yıktığında bağın gücü zayıflayacaktır. İkinci anahtar. Kaybettiğin kişiyi değil, kendini bulmak. O kişi hayatından çıktığında hissettiğin boşluk, aslında o kişinin doldurduğu kendi içindeki boşluktur. Belki sevilme ihtiyacın vardı, belki onaylanma, belki anlam arayışın. O kişi bilinçsizce bu ihtiyaçlarını karşılayan bir araç haline gelmişti. Şimdi o gittiğinde boşluk yeniden ortaya çıktı. Acı verici olan bu boşluğun kendisidir, kaybettiğin kişi değil. Bu boşlukla yüzleş. Onu bir tehdit olarak değil, kendini yeniden keşfetme fırsatı olarak gör. O kişi sana ne veriyordu? O duyguları, o anlamı, o onayı şimdi kendine vermeyi öğren. Kendi değerini dışarıda arama. Kendi kendine yetebilen, kendi içinde bütün olan bir kimlik inşa etmeye başla. Bu boşluğu kendi sevginle, kendi ilgi alanlarınla, kendi hedeflerinle doldurduğunda kimseye bağımlı olmak zorunda kalmayacaksın. Üçüncü anahtar. Direnişi bırakmak acı. Kaybın kendisinden değil, o kaybı kabullenmeye karşı gösterdiğin direnişten kaynaklanır. Zihnin geçmişe tutunur, keşke der, belki geri döner diye umut eder. Bu direniş, bir ipi iki ucundan çeken iki kişi gibidir. Sen geçmişe çekersin, hayat ileriye doğru akar. Bu çekişme seni yorar, yıpratır ve acı çektirir. Ne kadar direnirsen o kadar acı çekeceksin. Bırak gitsin, olan oldu. İlişki bitti. Karşı taraf devam etti hayatına. Sen neden hala o ipi çekiyorsun? Gerçeği kabul et. Bu kolay olmayacak. Ama acıyı dindirecek tek şey bu. Direnmeyi bıraktığında ip gevşeyecek ve ilerlemeye başlayabileceksin. Dördüncü anahtar. Duygusal bağları kesmek. Geçmişe seni bağlayan görünmez çapalar vardır. Onları ortadan kaldırmadıkça sürekli geçmişe çekileceksin. Bu çapalar nelerdir? Telefonunda duran mesajlar, görmeye devam ettiğin fotoğraflar, gittiğin mekanlar, dinlediğin şarkılar, hatta o kişiyle ilgili duyduğun her dedikodu. Bunların hepsi seni geçmişe bağlayan birer çapa. Bunları bilinçli olarak hayatından çıkar. Mesajları sil, fotoğrafları arşivle veya sil, o mekanlara gitmeyi bırak, bir süre o şarkılardan uzak dur.
Bu zor gelecek, zihnin direnecek ama bu çapaları kesmeden gerçekten ilerleyemezsin. Bu bir detoks süreci gibidir. Toksinleri vücudundan atman gerekir. Duygusal toksinleri de hayatından çıkar. 5. anahtar. Zihninin yarattığı anlatıyı kırmak. Zihnin sürekli sana aynı hikayeyi anlatır. Onu asla aşamayacaksın. Onun gibi birini bir daha bulamayacaksın. O mükemmeldi. Her şey güzeldi. Bu, zihninin gerçekliği çarpıtarak yarattığı bir anlatıdır. Bu anlatı seni geçmişe hapseder. Bu anlatıyı kırmak için zihnine meydan oku. O anıların tamamını hatırla. Sadece güzel anıları değil, kavgaları, hayal kırıklıklarını, sana verdiği değeri hissettirmediği zamanları da hatırla. Zihninin sildiği, küçümsediği her şeyi hatırla. O kişinin mükemmel olmadığını gör. O kişinin tek olmadığını gör. Bu, o kişiyi kötülemekle ilgili değil, gerçeği görmekle ilgilidir. Gerçeği gördüğünde zihninin yarattığı yanılsama zayıflar. Anlatıyı değiştirdiğinde hislerin de değişmeye başlar. Kendine yeni bir hikaye anlat. Bu ilişki bana değerli dersler öğretti. Ben güçlüyüm ve bu deneyim beni daha da güçlendirdi. Hayatımda beni gerçekten seven ve takdir eden insanlar var ve daha fazlası gelecek. Altıncı anahtar. Boşlukla yüzleşmek, ondan kaçmamak. Pek çok insan ayrılık sonrası hissettiği boşluktan kaçmak için hemen yeni ilişkilere, partilere, sürekli bir aktiviteye koşar. Bu, boşluğu hissetmemek için yapılan bir kaçıştır. Ancak kaçmak, boşluğu doldurmaz, sadece ertelemene neden olur. Boşlukla yüzleşmek cesaret ister. Sakin kal, boşluğu hisset, gözlemle. Ondan ne öğrendin, neden oradaydı? Bu, kendi içine dönme ve kendini anlama fırsatıdır. Boşluk düşmanın değil, rehberindir. Sana neye ihtiyacın olduğunu, hangi duygusal yaralarının olduğunu gösterir. Boşlukla barıştığında ve onu içeriden doldurmaya başladığında dışarıdan birine ihtiyaç duymayacaksın. Yedinci anahtar. Kimliğini yeniden inşa etmek. İlişkilerde kimliğimizin bir kısmını partnerimize veya ilişkiye dayandırırız. İlişki bittiğinde bu kimliğin bir kısmı da kaybolmuş gibi hissederiz. Bu yüzden kaybettiğin kişinin bir parçası gibi hissetmeyi bırak.
Kimliğini ondan bağımsız olarak yeniden inşa et. Sana ne iyi geliyor? Neleri seviyorsun? Hobilerin neler? Hayallerin neler? İlişki dışında neye değer veriyorsun? Kendini yeniden tanımla. Bu süreçte yalnız kalmaktan korkma. Yalnızlık, kendini keşfetmek için bir fırsattır. Kendi kendine yetebilen, kendi değerini bilen, kendi mutluluğundan sorumlu bir insan olduğunda, kimsenin onayına veya varlığına bağımlı olmayacaksın. 8. anahtar. Şükran duygusunu kucaklamak. Geçmişe karşı öfke, pişmanlık veya kırgınlık beslemek, seni o kişiye ve o deneyime bağlayan zehirli bir zincirdir. Bu zinciri kırmak için şükran duygusunu kullan. Yaşadığın deneyim için minnettar ol. Evet, acı vericiydi ama sana ne öğretti? Seni nasıl güçlendirdi? Kendin hakkında ne keşfettin? Belki de o kişi hayatından çıktığı için daha iyi bir yere doğru ilerliyorsun. Belki de o kişi sana kendi içinde eksik olanı göstermek için oradaydı. Deneyimi bir kayıp olarak değil, bir ders veya fırsat olarak gör. Şükran, geçmişin yükünü hafifletir ve geleceğe doğru ilerlemene yardımcı olur. O kişiyi affetmen gerekmiyor. Ama yaşanan deneyime karşı şükran duymak, o zehirli bağı koparmanın en güçlü yollarından biridir. 9. anahtar. Hazır hissetmeyi beklememek. Pek çok insan, ne zaman hazır hissedersem o zaman bırakacağım. Acım tamamen geçtiğinde yoluma devam edeceğim der. Ancak bırakmak, hissettiğin bir şey değil, aldığın bir karardır. Hazır hissettiğin için bırakmazsın, bıraktığın için hazır hissedersin. Karar ver, bugün, şimdi. Bu acıysa acı, korkuysa korku, ne hissediyorsan hisset. Ama kararı al. Bu bir anda sihirli bir şekilde acıyı yok etmeyecek ama acıyı dindirmek için ilk adımı atmanı sağlayacak. Ne kadar beklersen o hazır hissettiğin an o kadar uzaklaşacak. Çünkü beklemek, bilinçaltının seni aynı döngüde tutmak için kullandığı bir oyalama taktiğidir. 10. anahtar. Kendini başkasının aynasında görmeyi bırakmak. Carl Jung'un bir diğer güçlü sözü şöyledir. İnsanları oldukları gibi görmeyiz, olduğumuz gibi görürüz. Bu birine aşık olduğunda veya bağlandığında aslında o kişinin kendisini değil, ona yüklediğin anlamı, ona yansıttığın kendi ihtiyaçlarını ve hayallerini gördüğün anlamına gelir.
O kişi senin kendinin göremediğin bir parçasını yansıtan bir aynaydı. Şimdi ayna kırıldı ve kendini filtresiz görüyorsun. Bu korkutucu olabilir ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Artık kendi değerini, kendi anlamını, kendi sevilebilirliğini bir başkasının onayına bağlamak zorunda değilsin. Sen zaten değerlisin. Sen zaten sevilmeye layıksın. Sen zaten bütünsün. Bu gerçeği kabul ettiğinde kimseyi idealize etmeye, kimseye bağımlı olmaya ihtiyacın kalmayacak. Kendini başkasının aynasında görmeyi bırak. Kendi içindeki gerçeği kucakla. Bu 10 anahtarı anladığında acı çekmeden bırakmanın aslında kendini yeniden bulmak ve özgürleşmek olduğunu göreceksin. Geçmişe takılıp kalmak yerine ondan öğrendiklerinle güçlenip geleceğe ilerleyeceksin. Eğer bu düşünceler sana bir şeyler kattıysa videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Kendi kimliğini yeniden inşa etmek ve daha güçlü bir sen olmak için neler yapıyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş. Benzer derinlikli içerikler için kanala abone olabilirsin. Henüz abone değilsen şimdi tam zamanı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.